Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bugün de sizlerle mevsim meyvesi olan portakalla portakallı kurabiye yapacağız hep birlikte. Önce iki yumurta lazım bize. Yumurtanın bir tanesinin sarısını üzerine ayıracağım. Bir buçuk su bardağı toz şeker, şöyle bir, bir buçuk bardak. Güzelce karıştırıyorum bunları. Bir su bardağı sıvı yağ. Yarım su bardağına biraz geçik portakal suyu hazırladım. Onu da içine boşaltıyorum. Şimdi içerisine bir portakalın kabuğunu rendeledim arkadaşlar. Beyazına fazla gitmeden onu içine boşaltıyorum. Ve yarım su bardağını biraz geçik yoğurt koyuyorum. Az bir şey geçik. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir çay kaşığı karbonat döküyorum. Beş buçuk su bardağına yakın un eledim ben. Kontrollü bir şekilde dökeceğim, karıştıracağım. Bakalım ne kadar gidecek. Evet arkadaşlar, yumuşak bir hamurum oldu. Şimdi yuvarlamaya geçeceğiz. Unumu beş buçuğu biraz geçti arkadaşlar. Çünkü yumurtanın küçüklüğü, büyüklüğü ve yoğurdun sulu olup olmaması da unun şeyini değiştiriyor. Bilginiz olsun. Sizler kontrollü bir şekilde yapın. Yapışmaması için biraz elimi yağlayacağım şu şekilde. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Daha kolay olur. Şu an yapışmıyor hamurum. Ve şöyle dizeceğim. Birkaç damla süt ekliyorum. Yumurtamı biraz açmak için ayırdığımız yumurta sarısını. Şimdi üzerine yumurta sarısını süreceğim kurabiyelerimizin. Artı şekli vereceğim kurabiyelerime. Bu şekilde. Kurabiyelerimi yüz yetmiş derecede yirmi beş dakikaya yakın tutacağım. Piştikten sonra görüşmek dileğiyle. Kurabiyelerimi pişirdim. yüz yetmiş derecede sadece yirmi beş dakika tuttum. Sizlere de öyle tutmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kurabiye türü şeyler daha çabuk pişiyorlar. Eğer bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Yeniden farklı içeriklerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.